Efendim, mikrofonumuzu yine bir yetkiliye uzatıyoruz. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Korkuteli Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Celal Küçükkaraca.
Celal Bey, bugünkü organizasyonla ilgili görüşlerinizi izleyicilerimize paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki öncelikle geç kalınmış bir organizasyon. Ben zaten 2 yıl oldu bu müdürlüğe geleli. Sağ olsun Korkuteli Belediyespor yetkilileri, bu işle futbola emek vermiş arkadaşlarla birlikte ben kendim de eski bir futbolcu olarak toplanıp bu işi organize etmeye karar verdik. Aklımızın erdiği, gücümüzün yettiği, tanıyabildiğimiz insanları bir araya getirip bu memleket için ter dökmüş, rahmetli olmuş abilerimiz, büyüklerimiz ve bizler şu anda sağ olanları bir araya getirip onlara bir vefa borcumuzu ödeyelim, tanıştıralım, kaynaştıralım. Zaten sporun amacı da odur. Kaynaştırmak, birlikte beraberlikleri sağlamaktır. Biz hani yapabildiğimiz kadar bir organizasyon yaptık. İnşallah gelecek sene daha fazla, daha geniş kapsamlı. Bu arada eksikliklerimizi gördük. İnşallah önümüzdeki sezon daha farklı bir organizasyonla insanların önüne çıkmaya hazırlanıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.